Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Bugün Fortnite'ta bug'lı görevden sonraki görevleri yapmaya çalışacağım. Umarım güzel bir sıralamayla görevlerimizi de güzelce ilerletiriz. Buradaki parkuru yapmamızı istiyor bizden. Başka giden var mı oraya? Evet, yine bütün map burada. Biri bizden önce indi, silahları aldı. Diğeri buradakileri aldı. Ben de şuraya bir ineyim. Hemen üstümde. İyi demeyi çattık ama son vuruşu atamayacağız. Ava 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 ava. Çocuk fena iyi oynuyor bu arada. Eğimi bayağı sağlam. Adam bizi eğim diften aldı kankalar. Çıkar kanka kafanı. Hayır. Ulan bütün map bize karşı mı oldu? Kanka git be, kurbanın olayım ya. Sen ne gıcık bir adamsın ya. Bir canımızı da doldurduk, kalkanımızı da. Aha, bu ikisi birbirine girmişken. High ground'a da çıktım ama bu sefer adamı göremiyorum. Çok zorladım be kuzen. Asistimiz geldi. Ben ne yapıyorum ya?
Sonunda be. Süpernova'nın hakimi biziz arkadaşlar. Biat edin. Süleyman Çakır İstanbul'un sefiridir. Şu silahla hasar vur görevi vardı. Haydi gidelim. Bakan parkuru biri yaptı mı bizden önce? Şu Jonesy amcayla bir şeyler konuşacaktık. Bunda var mı bir şey? Aha. Ayak sesi aldım. Ulan bir bitmediniz be. Teşekkürler. Bana tac getirdin ama benim tacım zaten olması gerek. Evet. Sonunda bitirdik arkadaşlar. Ayak sesi. Sonunda bitiremedik arkadaşlar. Aşağıda mısın? Ya bu burayı zaten yaptıysa ben burayı tekrar yapamıyorum değil mi? Buradaki görevi aldı ve yaptıysa evet. Onu oradan kaçırmamam lazım. Arkadaşlar maalesef görev yapıldığı için bir daha biz bu görevi yapamıyoruz. Şuradaki silahlardan otlanalım. Neyse, yapacak bir şeyimiz yok. O eleman bizi pusmuş bekliyor olabilir. Çıkarken dikkatli çıkmamız lazım.
Tam da tahmin ettiğim gibi. Keşke şu double space'i kullanarak çıksaydım da şu elemandan bu kadar damage yemeseydim. Şuradan kanki şunu bir versen de bassak. Onun içinden geçeceğim ya. Ona gıcık oldum. Ah ulan yukarı çıkma mobility item'ım olsa var ya. O çocuğu kafama yazdım. Onu bırakmayacağım oyun sonuna kadar. Benim bütün görevlerim o Supernova Akademisi'ndeydi. O çocuk hiçbirini bana yaptırtmadı. Hiçbirini. İzin vermedi yapayım. Parkuru benden önce bitirmiş. Biz orada savaşırken beyefendi içeride parkur yapmış. Öyle mi kanka? O zaman sana bu oyun birincilik yok. Ben birinci olamasam bile o çocuğu da birinci yapmayacağım. Bütün varımı yoğumu onu gebertmeye kullanacağım. Ne zaman bana asist yazarsa rahatlayacağım. O çocuktan asistimi alayım.
Elemanla şey oldu ya. Ne denir ona? Şahsi husumetimiz oldu artık. Bir oyun meselesinden çıktı bu. Ya o benim canımı alacak ya ben onun canını alacağım. Başka oluru yok yani. Süleyman Çakır Süpernova Akademisi'nin sefiridir dedik. Biat etmedi. Üst katta. Ya hala mı B sınıfı ya? Versene adam akıllı şuradan lütuf bir şey. Ortalık şenlensin. Bu ne? Köpek. Biri sörf tahtasıyla uçtu. <laughs> Arkadaşlar hepsi hesaplı, rahat olun. Hesaplı. Baba bir yolunu bulur. Ulan korkudan kalbim durdu ya. Burada da madalyoncu var. Ona bir selam verelim mi? Bu hızlı mermi doldurma madalyonu. Diğeri görünmezlik. Bu önümdeki çocukta görünmezlik var. Aha buradasın. Bak bu çalıda biri olabilir. Oraya kontrol ederek yapacağım. Kanka şu double space'in üstüne. Tamam. Burada biri zipline kullandı. High ground önemlidir arkadaşlar. Neredesin kuzen? Bayıl.
Evet, bize ne lazım? 50'lik lazım. Sende var mı? Sende yok. Burada var mı? Bu arkadaşta da yok. Oh, suyun içine düşmesem ölme ihtimalim vardı. Aha 50'lik. Alan mı geliyor? Yok. Ya oğlum. Şimdi kafana göre yerden item alma, beni sinir komasına sokma oyun. Alan geliyor ama yavaş yavaş geliyor. Şu yukarıdaki alınabilir botu alayım. Bu alan tarayan bot galiba. Şimdi para vardır herhalde 1000 gold üstü. Dur bakayım kanka, hızlı ol. Her yanımız adam. Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim. Aa, bak ya. Ya hocam bak ama bu olmaz ya. Oraya sıkıştığımız için. Kanka ne bu? Tüm map vs ben mi? Gel kardeş. Madem öyle. Onu siz istediniz. Bak ya, botumu öldürdüler ya. Aşağılık herifler. Botumdan ne istediniz ya? Gariban bot. Buraya da biri pusmuş olsun lütfen. Kanka dur Allah'ına beni korkutma. Aha burada.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi çocuk? Senden gerçekten nefret ettim bak. Çok samimi söylüyorum, senden nefret ettim. Oyun stilin falan aşırı beni bunalttı yani. Neredesin be, göster kendini. Bu ne sesi? Adam yanımıza gelmiş. Ben sesi 5 yıl sonra duyuyorum. Niye böyle? Sesi duyuyorum ama şey gözükmüyor yani. Buradasın eşek adam seni, gel buraya. Gel buraya eşek adam. Haygrant'ta kim var? Şimdi kalkanın kırık değil mi? Bak adam gözükmüyor. Yani nereye dolandı, nereye gitti şimdi ben onu ateş edemeyeceğim. Neyse çocuğu beyaza düşürdüm. Bütün kalkanının içinden geçtim. Arkamda. Gel buraya. Sen mecbur çıkacaksın kanka oradan. Çık bakayım. Geber. Sana ne dedim oğlum? Senden intikam alacağım dedim. Kişiselleşti bu mevzu dedim. Sen beni dinlemedin kanka.
Ya botunun da NPC sesinin de saçma sapan bir sürü ses yaptık şu ehberleri öldüreceğiz diye ya. Kanka tırmansana. Aha burada biri var. Neredesin? Çocuğun kafaya şey gibi inmedim mi ya? Yazık lan. Acıdım ama böyle var ya nasıl böyle zınk kafaya indim, yumruğu koydum, bayılttım onu. Aha burada da biri var. Gel kanka. Aha gördüm elemana. <laughs> Oğlum no. <laughs> Abi salaklığa bakar mısın ya? Yukarıda kayma teli varmış. Benim çar otomatik oraya çıktı. Ya benim öyle bir talebim olmadı ki ama senden. Geçmiş olsun, üçüncü olduk. Abi maalesef ya. Gerçekten yok yani. Of of, o çocuğu orada alsam. Neyse, güzel maçtı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani yine. Elimizden geleni yaptık, kazanamadık. Olmayınca olmuyor. İzleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.